Ömer, Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın görev tarihinin Hicri 1400'ler olduğunu Hutbe-i Şamiye'de bildiriyor. Evet, şimdi olmasa da
Üstad şu anda olmasa da diyor. Hicri 1371 tarihinden bahsediyor. Yani Hicri 1371'lerde olmasa da
30-40 sene sonra.
Üstadımız şimdi değil, bundan 30-40 sene sonra derken kendisinin hayatta olmayacağı bir dönemi anlatıyor. Ve burada Üstad iki tarihe dikkat çekiyor. Hicri 1371'den 30 sene ve 40 sene sonrası. 1371 artı 30, 1401.
Evet.
1371 artı 40, 1411 eder. Bu tarihler miladi olarak 1981 ve 1991'dir.
Fen ve hakiki marifet
Hüner, sanat, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi,
ve medeniyetin mehasini
yani iyi ve faydalı yönlerini,
o üç kuvvetin tam teçhiz edip cihazatını verip
yani gerekli ihtiyacını karşılayıp,
o sekiz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyelanını
yani gerçekleri araştırma eğilimini,
ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi
yani insan sevgisini,
o sekiz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra
Hicri 1371'den 50 yıl sonra, yani 1421, miladi 2001'de.
2001 tarihinde onları darmadağın edecek inşallah.
İnşallah. Üstadımız Mehdi'nin görev yapacağı yılları çok net söylüyor. Demek ki 1981, 1991 ve 2001 Mehdi'nin görev başında olduğu, Darwinizme ve materyalizme karşı en güçlü fikri mücadeleyi yaptığı yıllar olacak inşallah.